Türkiye'de hiç unutulamayan yedi reklam filmi.
Geçmişteki reklamlar deyince aklıma direkt babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi geliyor. Doktor Oetker.
Doktor Oetker listenin dördüncü sırasında krem şanti reklamıydı.
Dalin reklamı vardı ben böyle çok küçükken.
Dalin reklamı listede yok.
Turkcell reklamı olabilir. Kafalarına taktıkları şapkalarla falan çok sempatik bir görüntü oluşuyordu.
Listenin altıncı sırasında Turkcell Selocanlar.
Yakın tarihte var bir tane. Canga. Adam maymuna dönüşüyor, ev dağılıyor falan.
Aşırı popüler ama o listede değil.
Pınar sosis reklamı olabilir mi?
Listenin ikinci sırasında yerim seni sosis diyordu.
Evet.
Markanın ismi de geçiyor sloganında.
Dur sen söylemeden galiba anladım. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
<laughs> Onu demeyecektim ama o da listede var. Fırat Boru reklamı listenin üçüncü sırasında.
Evet.
Ben sana beşinci sırayla alakalı bir ipucu verecektim ama dediğim gibi sloganın içinde markası geçtiği için ipucu gibi olmayacak. Direkt söylüyorum. Aç kapı aç kapı Artema.
Onu hatırlayamadım.
Ya Şener Şen oynuyor.
Evet.
Musluğu açıyor kapatıyor açıyor kapatıyor.
Yedinci sırayla ilgili de bir ipucu alayım.
Bir okul reklamı. Söyleyince bilecek ama kek reklamı.
Kekstra.
Evet, Gürbüz.
Evet.
Listenin yedinci sırasında.
Aramızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Aa, listede yok.
E, Cem Yılmaz'la Ersin Korkut'un oynadığı bir reklam filmi vardı. Doritos. Alaturka paketi vardı ya.
Evet ama listede yok. İstersen birinci sırasını ben sana söyleyeyim.
Hadi söyle bakalım.
Yapı Kredi Bankası'nın reklamı.
Vada.
<laughs> Hemen bildin bak. Sonu vada diye uzatıyorlar.
Evet hatırladım. Bak şimdi sen söyleyince hatırladım.
O zaman sizler takipçilerimize soralım Dilara. En unutamadığınız reklam filmi hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.